Marka çakmakla puro yakıyorsun ya.
Yok ki oğlum, yok amına koyayım. Ben puro içmiyorum ki normalde.
Bir kendine bir Zippo'nun alsana. Kriket markayla zip çak şey mi yakılır ya? Ben sana bir tane hediye alayım o zaman.
Jrokez bugün adam bir uğraş.
Bana al bir tane de.
Adam yayını bıraktı geldi biliyor musun?
Ben direkt arayıp söyledim ya sıkıntı.
Aynen lan jrokez biliyormuş Mersin. Biz öyle uğraş.
Bana da Tuğkan abi söyledi tüyler diken.
<laughs>
<laughs> Tamam oldu herhalde.
Fesat.
Ya bu ne yarak kürek bir şey ya.
Heh.
Tamam.
Böyle nasıl iç? Ağzında gezdir öyle iç.
Benim başım döndü lan.
Aynen işte.
İyisin ama şu an değil mi? Nasıl hissediyorsun? <laughs>
Şimdi bir kendime geldim biliyor musun? Bunu içtim.
Eline hiç yakışıyor mu? Baksana kafası kadar ya. <laughs> Şöyle bir yan yana tutsana kafanla. <laughs>
Bunu böyle içersin oğlum bak. Lan çıkmadı amına koyayım.
Abi Nusret gibi ağzında tutsana. Nusret gibi ağzında tutsana.
Ağzıma sığmıyor ki bu.
Ağzı dişlerinde tutacaksın. <laughs> Dudak... Dudaklarında değil la, dişlerinde tutacaksın.
Hı.
<laughs> Çıldıracağım. Keşke kola mola verseydim amına koyayım. <laughs> Abi al içersin diye.
Hadi öptüm sizi.
<laughs> Abi görüşürüz.
Hadi görüşürüz hadi.
İyi yayınlar.
Evet.
Hadi bay bay.
Yürü.
Selamun aleyküm arkadaşlarım. Çok beklettim mi? <laughs>
Aleykümselam.
Oğlum Ferit çok sağlam bir şeye benziyor lan o.
Bekletin mi? Yok be oğlum.
Kanka promo aldım, hazırım.
Gördük abi gördük.
Ne bu? Klip. Abi benim tipe bakar mısın ya?
Nasıl ki?
Çek çek çek, iyi çek, iyi çek. Tam biraz daha al ağzına. Al ağzına.
Aldım oğlum.
Çek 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 çek.
<laughs> Biraz daha al ağzına.
<laughs> Sondaki ölüyorum ya. <laughs> Ulan ya. Kaç Funny Moments izlediniz? Bir seriyi bitirdiniz.
Kanka bir saattir yok.